Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün sizlere gelincik çiçeklerinden çok güzel bir şerbet yapımını paylaşacağım. Gelinciklerimizden toplayarak hazırlayalım. Daha sonra şerbetimizin yapımına geçelim. Arkadaşlarım, malzemelerimizi hazırlıyoruz. Ben bir su bardağı kadar 200 miligram olan ölçülerinde şeker kullanıyorum. Burada bir tatlı kaşığı kadar limon tuzumuz, bir de limonumuz var. Bunlar arzuya göre sadece limon tuzu veya sade limon suyuyla da yine yapabilirsiniz. Burada toplamış olduğumuz gelinciklerimizi toplarken de sadece yapraklarını alarak da yapabilirsiniz veyahut da daha sonradan bu şekilde de yine yapraklarını alabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken, siyah olan yerlerini koymayacağız arkadaşlar. Eğer koyarsak acılama olur ve şerbetimiz güzel olmaz. Bunları ellerimize eldivenimizi takarak yaparsak boyama yapabiliriz, siyah yeri daha iyi olacaktır. Bu şekilde yapraklarımızı hazırlayalım. Bir su bardağı şekerimizi Bir tatlı kaşığı limon tuzumuzu. Bunlar sadece dediğimiz gibi limon tuzu veyahut da sadece limon suyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de limonumuzu, yarım limon kullanıyorum. Yapacağınız miktarın çokluğuna göre bunları artırabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine kaynattığımız suyumuzu da ilave ederek şekerimizi eritelim. Bunu büyük bir sürahide de yapabilirsiniz veyahut da daha büyük bir kapta yaparak da yine. Bir de bu şerbetimizi normal kavanozlara yaparak kaynar kaynar kapatırsak ağzını süzdükten sonra tekrar kapaklarını kaynatarak kışında istediğiniz zaman biraz daha su ilave ederek de koyu yaptığınızda bolca şerbet olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada 30 gelincik yaprağı kadar, 30 yaprağa yakın yaprağımız vardı. Sadece yaprağımızın üzerine, gelincik yapraklarının üzerine kaynar su dökerek beklettikten sonra, süzdükten sonra da şekerini yine diğer malzemeleri ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım bu sefer. Her iki türlü de yapılabilir arkadaşlar. Bunun üzerini kapatalım. Birkaç saat bu şekilde şerbetimizin olması için rengini bakın şimdiden vermeye başladı. Çok güzel bir rengi var. Şifalı ve çok faydalı olan bir içecek arkadaşlar. Bunun faydalarını da yine videomuzun sonunda tekrar paylaşacağım sizlere. Bakın çok güzel bir renk aldı. Hiç beklemeden de sıcak suyla yaptığımız için daha çabuk rengimizi elde ettik. Eğer işimiz acilse hemen kullanacaksak bu şekilde kaynar suyla yaptığımızda çok az beklettiğimizde bu rengi alacağız arkadaşlar. Bakın. Koyuysa biraz daha su ilave ederek bu şeker ölçüleri de sizlerin damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Ağzını temiz bir kapakla veyahut da poşetten kapatarak da bu şekilde bekletebilirsiniz. Şerbetimizi rengi koyulaşana kadar, hatta biraz daha bekleterek bu yaprakları tamamen beyaz olana kadar da yine yapabilirsiniz. Yapraklarımızı alıyoruz ve süzgeçten suyumuzu süzerek hazırlıyoruz. Koyuysa üzerine biraz daha su ilave ederek çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Şerbetimiz arkadaşlarımız hazır. Bunun üzerine dediğimiz gibi su ilave ederek açabilirsiniz veyahut da koyu seviyorsanız bu şekilde tüketebilirsiniz. Diğer şerbetlere göre biraz daha şeker isteyen bir şerbet oluyor. Bunun biraz daha acılık olduğu için gelincik yapraklarında şifalı. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu tariflerimizden yaparsınız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım.
Arkadaşlarım, şerbetimiz hazır. Bunları istediğiniz şekilde biraz daha şeker ilave edebilirsiniz veyahut da daha az şekerli seviyorsanız üzerine biraz daha su ilave ederek kullanabilirsiniz. Daha çok gelincik yaprağı koyarak daha koyu kıvamlı yaparak şişelere de koyduğunuzda, kapağını kaynattığınızda arkadaşlar kışın ve her istediğiniz ayda çıkartarak üzerine su ilave edip daha çoğaltarak kullanabilirsiniz. Ben 2 kiloya yakın su kullandım. Sizler yapmış olduğunuz şerbeti daha koyu yapabilirsiniz. Daha açık olmasını istiyorsanız biraz daha su ilave edebilirsiniz. Şeker ölçüsünü biraz daha acı oluyor arkadaşlarım bunun şerbeti diğer yaptığımız şerbetlere göre. Şeker seven arkadaşlarımız şekerini biraz ilave edebilir veya daha az şeker seviyorsanız su ilave ederek kullanabilirsiniz. Bir de bunları biraz gelincik yapraklarını fazla koyarak daha koyu yaptığınızda cam kavanozlara koyarak kapaklarını kaynatarak kaldırırsanız istediğiniz zaman da açıp üzerine su ilave ederek ve şeker biraz daha ilave ederek de istediğiniz mevsimde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yapımı bir o kadar kolay ve çok faydalı olan bir içecek. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız.